Buradan ses gelirse çok özür dileriz. Şimdi size küçüklerin hissettiği bazı şeyleri göstereceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Cidden çok komikti o film. Oradaki çocuk da çok <laughs> komik. Çok şapşal. Hı hı. Bana mama verebilir misiniz? Heh, git buradan. Ah, değil mi maması? Gel ben sana mama alacağım. Bu davranış çocukların çok hoşuna gider. Gel bakalım. Masaya oturalım. Sen masaya oturabilirsin üstüne. Garson. Evet, ne istiyorsunuz? Ben bir tane süt, yani bir tane çikolatalı milkshake. Bu o kız. Pardon, şimdi yok, ben hemen sütünüzle çikolatalı milkshake'inizi getiriyorum. Sana ihanet edenler kişi ve o garsona. Ne? Bunu bana niye söylemedin? Bakabilir misiniz? Evet. Çocuğuma niye ihanet ettiniz? Ee, pa- ee, böyle kalırsın. Biri budur. Şimdi diğerine geç. Anne bana çikolata alır mısın? Kızım paramız yok, üzgünüm. Hmm, alırdım. Peki. Gerçekte annelerin yaptığı şey. Bana çikolata. Hayır kızım, paramız yok. Anne çikolata. Param olsa veririm. Aa, annelerin parası olur. Ama fakir olan annelerin, yalan söylemeyen annelerin olmaz. Ve bu büyüklerde de olabilir. Bana para verebilir misin? Ah, sana paramı harcayacak değilim. Ah. Hiç kimse bana para vermiyor. Yemek de yiyemiyorum. Pardon, bana para verebilir misiniz? Aa, tabii. Çok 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 teşekkürler. Bakayım kaç lira? Vay canına, bu kadar iyi birini görmemiştim. Ve bu. Şimdi üçüncüye geçelim. Pardon, dördüncüye. Kızım çok güzel bu ışıklar. Evet anne. Ah, elektrikler gitti. Anne korkuyorum. Ben mumu nereden şimdi bulacağım? Gerçekteki anneler. Kızım. Bu lamba çok güzel, işimize yarıyor. Evet. Anne. Telefonum neredeydi? Ben mumu yakayım mı? Telefonumu şimdi kapattım. Bir şey yok kızım, bir şey yok. Gerçek anneler ise böyledir. Görüşmek üzere.